Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltıda büyük küçük herkesin severek yiyeceği ekmek pizzası hazırladım. Pratik ve lezzetli ekmek pizzalarımızın yapımına başlayalım. Öncelikle 4 adet yeşil biber, 1 adet kapya biber ve 2 domatesimizi yıkayıp hazırladım. Biberlerimizin çekirdeklerini çıkarmakla başlayalım. Biberleri temizleyip ince ince dildim. Kapya biberim büyük olduğu için yarısını kullanacağım. Şimdi biberlerimizi ince ince kıyalım. Kapya biberimizi de ince ince kıydıktan sonra domateslerin de kabuklarını soyup küçük küçük doğrayalım. Ekmek pizzamız için diğer malzemeler 2 adet yumurta, tuz, kırmızı biber, kekik, tereyağı ve lor peyniri. Lor peyniri kullanmak istemezseniz başka peynirler de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Derin bir kaseye yumurtaları alıp çırpalım. Yumurtalarımızın üzerine kırmızı biber, kekik, tuz ekliyoruz. Daha sonra lor peynirimizi de ekleyip malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Ekmek pizzalarına istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. İsterseniz sucuk ekleyebilir veya kaşarlı da yapabilirsiniz. Şimdi biber ve domatesleri de kasemize alalım. Tüm malzemeyi birbirine iyice karıştıralım.
Ekmeklerimizin üzerine tereyağı sürüp fırın tepsimize yerleştirelim. İstediğiniz ekmeği kullanabilirsiniz. Bayatlamış ekmeklerle yapılırsa daha da güzel olacaktır. Hazırladığımız malzemeleri ekmeklerimizin üzerine eşit olarak yerleştirelim. Ben bol malzemeli sevdiğim için her bir dilimin üzerine malzemelerimizden bol bol koyuyorum. Ekmek pizzalarımızın ekmekleri kıtır kıtır, üzeri yumuşacık, şahane bir lezzet oluyor. Ekmeklerimizin hepsine eşit miktarda harcımızdan koyduk. Üzerlerini bastırarak yayalım. En son olarak üzerlerine azar azar tereyağı ekleyelim. Tereyağlarını da ekledikten sonra ekmeklerimiz fırına gitmeye hazır. Fırınımızın üst ayarını 180 dereceye açıp ekmeklerimizi kızarmaya bırakalım. Ekmek pizzalarımız fırından çıktı. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Hazırlaması kolay, çok lezzetli ekmek pizzasını deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.